Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Gün geçtikçe hafif farelerde seçenekler artmaya başladı. Bu noktada bizler sizlere hem delikli yapıda hem full gövdeye sahip hafifleştirilmiş hem kablolu hem kablosuz seçenekler arasında farklı markaların ürünlerini inceledik. Hem ucuzu olsun hem pahalısı olsun. Ama tabii ki de bazı yorumlarda abi pahalı kaliteli markalar arasında da bir karşılaşma videosu yapar mısın diye yorumlar gelmişti. Bana da böyle bir fırsat doğdu ve ben de bu videoda sizlere SteelSeries'in Prime Mini Wireless modeli ile Logitech'in G Pro Superlight faresini kıyaslıyor olacağım. Logitech G Pro X Superlight Wireless olarak düzeltiyorum ismi. Sonra kablolu modeliyle karıştırmayın. Her ikisi de kablosuz versiyondur arkadaşlar. Şimdi videoma geçmeden önce şunu belirteyim. Her ne kadar bu içerik sponsorlu dahi olsa ben bağımsız ve tarafsız bir şekilde tüm yorumlarımı katarak düzgün bir karşılaşma yapacağım. Farklı farklı kategorilerde kıyaslamaları gerçekleştireceğiz. Artısını vereceğiz, eksisini vereceğiz. İlk olarak kutu içeriğine bakıyoruz. SteelSeries Prime Mini Wireless modelinin kutu içeriğine baktığımız zaman farenin kendisiyle beraber bir tane örgü çoraplı kılıfa sahip kablosu yer almış. Bir ucu USB, diğer ucu tip C girişine sahip. Bir tane Wi-Fi alıcısı bulunuyor ve bir tane de masa üstüne konumlandırmanız için tip C'den tip C'ye uzatma adaptörü yer almış durumda. Logitech'e baktığımız zaman biraz daha zengin kutu içeriği var, bunu belirteceğim. Yine farenin kendisiyle beraber bir tane silikon yapıda kablo, bir tane USB Wi-Fi alıcısı, bir tane micro USB'den USB'ye dönüştürücü adaptör. Buraya kadar eşit gittiler ama Logitech G Pro X'te iki farklı kutu içeriği daha bulunuyor. Bunlardan bir tanesi farenin alt kısmına ekstradan destek olması açısından bir teflon pet aparatı eklenmiş ve bir tane de farenizin üst kısımlarına ve serçe parmak baş parmak destek bölgenize yapıştırmak amaçlı kaydırmaz kauçuk petler konulmuş. Daha şimdiden Logitech 1-0 öne geçti kutu içeriğinde ama değineceğimiz çok farklı noktalar yer alıyor. İlk olarak her iki fare ne kadar kablosuz olsa da kablo yapısı yine de önem arz ediyor. Çünkü farenizin oyun esnasında şarjı azalabilir, şarjı bitebilir, hızlıca kablosunu kullanmanız gerekebilir. SteelSeries kutu içeriğine dediğim gibi üstü örgü koruma katmanına sahip parakort bir kablo eklemiş. Bu kablonun bir ucu USB tip A ki USB tip A girişinden fareyi bilgisayarınıza tak çalıştırır şekilde kullanmanıza yarıyor. Diğer ucu ise tip C girişine sahip ve farenin ön kısmında bir adet tip C girişi var. Bu sayede hem şarj edebiliyorsunuz hem de kablolu bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Burada artıya geçen nokta fareyi kablolu kullandığınız zaman ultra hafif yapıda ve parakort özellikli olduğundan neredeyse kablo yokmuş hissiyatında kullanmanıza olanak tanıyor. Ama Logitech'e geldiğimiz zaman silikon bir kablo olduğunu görebiliyoruz. Yine bu kablonun da girişlerine baktığımızda bir ucu USB tip A, diğer ucu ise micro USB girişinde. Logitech'in güzel bir noktası var. Micro USB konnektör yapması her ne kadar benim gözümde eksi olsa da konnektöre sabitlemek amaçlı iki tane tırnağı bulunuyor bu jack'ın. Oyun esnasında kolay kolay yerinden çıkmamasını sağlıyor. Ama tabii ki de tip C kablolar zamanla kullanımda biraz gevşeyebiliyor ve rahatlıkla yerinden çıkabiliyor. Ama çok uzun vadede bu gerçekleşir.
Burada eksi vereceğim iki nokta var, özellikle Logitech'e. Mesela silikon kablo yaptın. İnsanlar şarjı bittiği zaman veya şarjı azaldığı zaman kabloyu tekrardan kullanıyor. Keşke parakort bir kablo ekleseydin. İkinci nokta ise şarj etmek için hala micro USB portuna ihtiyaç duymamız. Arkadaşlar gün geçtikçe her şey artık çoğu cihaz tip C'ye geçmiş durumda. Ben mesela ne yapıyorum kendi bilgisayarımda? Bir tane tip C kablom var. Hem faremi hem kulaklığımı hem de telefonumu aynı kabloyla şarj edebiliyorum, kullanabiliyorum ki bu sayede kablo karmaşasından da kurtulmuş oluyorum. Şahsen SteelSeries burada artı bir puanımı kazanıyor ve bu sayede başa baş oluyor. Yani tip C yapmış, bu sayede kendi kablosunu kullanmaya ihtiyaç bile duymadan tek bir kablo ile birden fazla cihazı kullanabiliyorum. Neden? Tip C daha yaygın bir giriş. Logitech tarafında micro USB girişinin artık kaldırılması lazım. Sen de artık bu tip C standardına geçmeye başla bir zahmet. Değineceğimiz en büyük noktalardan bir tanesi ergonomi olacak. Her iki farenin de kendine göre bir ergonomik yapısı elbette ki var. Ama burada bakalım hangisi artıya geçecek. İlk olarak boyutuna baktığımız zaman SteelSeries Mini Wireless modeli biraz daha Logitech'e kıyasla küçük boyutlu. Tabii ki de uzunluk olarak küçük kalıyor. Farenin yüksekliği ve genişliği tarafındaysa birebir eşitler. Sırasıyla baktığımızda mesela Logitech'in tasarımına bakıyorsunuz ve tamamıyla dümdüz bir model olduğunu görebiliyorsunuz. Sağ el kullanımına uygun her ikisi de. Zaten bu tasarımı kopyalayan farklı markalarda da hafif modeller görebilirsiniz. Hatta en basitten Cooler Master tam kopyaladı demeyelim ama Cooler Master'ın bile hafifletilmiş MM serisi fareleri birebir Logitech'in aynı bu model tasarımına sahip. Burada bendeki mesela kötü oluşturduğu hissiyat şu. Farede hiçbir sağ el kullanımına uygun eğim olmadığından dolayı sadece serçe parmak değil, yüzük parmağınız bile mesela bir engel oluşturuyor. Elinizin özellikle parmaklarınızı daha fazla açmanız gerekiyor. Çünkü yüzük parmağı tarafı maalesef ki bir baskı oluşturuyor. Ama SteelSeries'e geldiğimizde bir eğim söz konusu. Bu eğim sayesinde serçe parmak ve yüzük parmağı kısımları kesinlikle farede bir engel oluşturmuyor. Bu da sağ ve sol kliklere daha rahat basım imkanı tanıyor sizlere. Ayrıca tutuş ergonomisine de gelecek olursak her ikisi de zaten dediğim gibi palm ve claw tutuşlarına destek verebiliyor. Özellikle Logitech palm dediğimiz açık parmak, uzun parmak şeklinde fareyi tutuyorsanız daha rahat ettiriyor. Claw'da maalesef arka avuç içi el yapınıza göre, yani herkesin eline göre bu farklı olabilir. Benim gibi orta boyutta bir ele sahipseniz Logitech'in bu modelinde pençe tutuşlarında farenin çok gerisine giriyor parmaklarınız ve rahat edemiyorsunuz. Prime Mini modeli bu noktada pençe tutuşlarında daha da rahat. Tuş tarafında da değişiklikler göremiyoruz. Her ikisinde de toplamda 5 adet programlanabilir buton konumlandırılmış. Sağ ve sol klik, orta kısımda bir adet scroll tekerleği ve baş parmak kısmında ise iki tane özelleştirebilir buton var. Eğer bir farede ergonomi arıyorsanız muhakkak bu seçenekleri sizler de göz önünde bulundurun. Ben sizlere Logitech veya SteelSeries alın gibi bir söylemde kesinlikle bulunmayacağım bu videoda. Kararı siz kendiniz vereceksiniz. Şimdi ne oldu? 2-1 SteelSeries öne geçti. Her iki farenin de alt kısmına baktığınızda İkisinde de aynı bölgelere konumlandırılmış teflon pedler olduğunu görebilirsiniz. İkisinde arkasında aynı boyuta yakın teflon ped var. Optik sensörün çevresine de yerleştirilmiş. Fakat farenin uç kısmına doğru baktığımızda Logitech daha geniş bir teflon ped eklemeyi uygun görürken SteelSeries iki bölgeye ayrı ayrı küçük pedler eklemiş. Logitech'in kutu içerisinden bir kapak çıkıyordu. Ekstra teflon ped konumlandırmak amaçlı bunu farenin alt kısmına takabiliyorsunuz ama çok ahım şahım farkını görmedim ben, bunu da belirteyim. Burada önem vermemiz nokta farenin sürtünme özelliği arkadaşlar. Yani yüzeydeki sürtünme hissiyatı. Şahsen yaptığım denemelerde her ikisi de aynı sürtünme hassasiyetine sahip olduğu için bu noktasına ben eşit puan vereceğim. Yani hiçbiri benim gözümde öne geçmiyor bu taraftan. Her ikisine de birer puan vermemiz gerekirse skor şu an 3-2 olmuş durumda. Şimdi sırasıyla farklı noktalara değineceğiz. İlk olarak Wi-Fi adaptöründen bahsetmek istiyorum. Yani kablosuz alıcısından. Logitech'in alıcısına baktığımız zaman boyut oldukça küçük arkadaşlar. Yani SteelSeries ile kıyasladığımız zaman gerçekten Logitech burada zaten birinci artıyı kazandı. Alıcıların giriş bağlantılarındaysa Logitech USB tip A girişinde, SteelSeries tip C girişinde. USB tip A girişine sahip olan Logitech'i ister konsola bağla, ister televizyonuna bağla, istersen Mac bilgisayarına bağla, hiçbir sorun sıkıntı teşkil etmez. Bilgisayarda zaten her PC'de USB girişleri bol bol bulunuyor. Fakat SteelSeries'in tip C girişine sahip olmasından dolayı maalesef her kullanıcının veya her cihazın tip C bağlantısı olmadığından eksiye düşüyor. Burada hem boyut hem de bağlantı noktası tarafından Logitech 2 puan almış durumda. Ama burada farklı bir teknoloji yer almış. Mesela her iki farede 1000 Hz'lik raporlama ve 1 milisaniye tepkime sürelerini hem kablolu hem de kablosuz da sağlayabiliyor. Ama Logitech'in kullanmış olduğu Lightspeed alıcı teknolojisi yıllardır var olan bir şey. Yani çok ahım şahım güncellenmedi. Fakat SteelSeries Quantum 2 teknolojisine yer verdiğinden ve tip C girişine sahip olduğundan biraz artıya geçerek kablosuzda daha gecikmesiz bir deneyim yaşatabiliyor sizlere. Bu sebeple 2-1 olduğunu düşünürsek şahsen yine burada artı 1'i Logitech kazanıyor ve 3-2'lik skor 3-3 olarak başa baş denk geliyor. Şimdi geldik önemli noktalara doğru, o da optik sensör özellikleri. Bakalım burada sıralamada hangisi öne geçebilecek? Logitech G Pro X Superlight faresinde Hero 25K isimli sensör var arkadaşlar. SteelSeries'e baktığımızda ise truemove Air adındaki 18.000 dpi hassasiyete sahip yine optik bir sensör bulunuyor. Her ikisi de optik bir sensördür. Kendi markalarını barındırabiliyor ama üretim tarafında bildiğim kadarıyla ki SteelSeries'den eminim PixArt'ı ürettiriyorlar. İşte burada bazı detaylar ortaya çıkıyor ve sizlerin yanılgılarını da dile getireceğim. Mesela Hero sensörü 25.000 dpi hassasiyete sahipken SteelSeries 18.000 dpi, ama dünya üzerinde en gelişmiş sensör zaten 18.000 dpi hassasiyete sahip PixArt'ın fabrikalarında üretiliyor. Daha üstü gerçek bir değer değildir. Burada Logitech bir hız Uyguluyor. Ama SteelSeries buna tamamıyla karşı. Adamlar diyor ki bizim farelerimizde kullanıcılar belli başlı bir hassasiyet ayarladığı zaman sensör birebir aynı senkronizasyonu sağlamalı. Yani bir hız aşırtma uygulanmış olmamalı. Burada şunu örnek verebilirim sizlere. Mesela 1000 DPI'lik bir hassasiyet ayarladığınız farede SteelSeries gibi hız aşırtılmamış fareler size gerçek değeri sunabilir, bir senkronizasyon sorunu da yaşamazsınız. Ama hız aşırtılmış farelerde siz 1000 DPI'lik bir hissiyatta fareyi kullanmak isterseniz ama hız aşırtıldığından dolayı bunu 1200'e çıkartmanız lazım ki standart sensör senkronizasyona birebir denk gelmeli. Ve bu noktada şahsen bir puan veremeyeceğim. Özellik noktasına geldiğimizde her iki farenin de optik sensörleri 40 gramlık düşük hızlanmaya ve 400 inçlik alan tarama özelliğine sahipler. Yani değişken bir unsur neredeyse yok. Benim oyun deneyimlerimdeki kullanımlarımdan da yola çıkarsak şahsen her ikisi de aynı performansı sunabiliyor. Burada şunu belirtebilirim. Mesela SteelSeries'in yazılımı üzerinde hassasiyet ayarını 100 kademe olarak ayarlıyorsunuz. Ama Logitech yazılımı üzerinde bunu 50 kademeye düşürmüş. Şahsen burada biraz artıya geçiyor. Ama çok ahım şahım unsurlar değil. Şahsen sensör özellik noktasında artılar eksileri götür diye düşündüğümüz zaman her ikisine de eşit diyeceğim ben. Yani bu noktada 3-3'tü puanlar, şu an 4-4, yine başa baş beraberler. Ama video başında ne demiştik? Hafif farelerin moda olduğundan bahsediyorduk. Bu noktadaysa Logitech'in Superlight modeli 63 gram. Kablosuz olmasına rağmen 63 gram gayet iyi. Bundan daha hafif bir model yurt dışında var. Şimdi onu da belirtmezsek ayıp olur. Ama tabii ki de kaliteli markalar içinde değiniyoruz sonuçta. SteelSeries'e baktığımızda ise 73 gram. Yani aralarında 10 gramlık bir fark var. Ki fareyi elinize aldığınızda, tuttuğunuzda bu farkı, ağırlık farkını hissedebiliyorsunuz. Şahsen hafif farelerin evet oyunlara gerçekten katkısı çok büyük. Özellikle farenin hızlanma noktasında bir artıya geçiriyor. Ama tabii ki de elinizin alışma süreci, yani kas hafızasından kaynaklı bir alışma süreci de gerekli. Özellikle FPS türü oyunlarda tamam ergonomik açı olsun bilmem ne olsun bunlar artı unsurlar oluştururken hafifliğin de gerçekten katkı sağladığı su götürmez bir gerçek oluyor. Bu noktada Logitech artı bir puanı kazanıyor ve skor 5-4 oluyor. Logitech öne geçiyor. Ama tabii ki değinmemiz gereken daha farklı unsurlar söz konusu. Yerleşik bellek var mı? Kablosuz şarj süreleri nelerdir? Şimdi onlara değineceğiz. Logitech G Pro X Superlight faresine baktığımızda ne scroll tekerleğin arka kısmında ne de farenin alt kısmında kesinlikle hiçbir tuş göremiyoruz ki zaten sitesinde belirtilmiş dahili profil atama özelliği yok. Yani yerleşik bellek konumlandırılmamış. Ama SteelSeries'in Prime Mini modelinde açma kapama tuşunun hemen üstünde minik bir buton bulunuyor. 5 farklı profil atayabiliyorsunuz kendi içindeki belleğine.
Bazı kullanıcılar için bu gerçekten önemli. Yazılıma ihtiyaç duymadan fareyi farklı bilgisayarlarda, farklı yerlerde kullandığınız zaman profiller arası geçişler oldukça kolay oluyor. Bu noktada Logitech az önce liderdi fakat burada artı bir puan aldığı için skorlar başa baş oldu tekrardan. Yani her ikisi de 5 puan 5 puan. Şimdi ergonomik açıları iyi. Her ikisinin optik sensörü güzel. Hafiflikleri tamam. Logitech önde ama kablosuz olduğundan dolayı şarj süreleri ne alemde? Her ikisinde dahili lityum iyon piller olduğunu öncelikle belirteyim. Logitech G Pro X'te sürekli kullanımda 70 saat. Prime Mini modelinde ise 100 saat arkadaşlar. Böyle yabana atılır bir dert değil. Aralarında 30 saatlik kullanım farkı var. Burada beraberliği bozarak 6-5 skor ile SteelSeries öne geçiyor. Peki bitti mi? Bitmedi elbette. Sağ ve sol klik switchlerine değineceğiz daha. Logitech'e baktığımız zaman 50 milyon tıklama ömrüne sahip Omron switchler olduğunu söyleyebilirim sizlere. Fakat SteelSeries'de 100 milyon tıklama ömrüne sahip optik manyetik switchler bulunuyor. Bunun farkı ne diye soracaksınız şimdi. Omron switchlerin tıklama hissiyatının ve kalitesinin iyi olduğunu zaten çoğumuz biliyoruz. Ama teknoloji gün geçtikçe gelişiyor. Omron switchlerde mekanik bir yapı barındırdığından dolayı yaylı mekanizma zamanla kullanıma bağlı olarak maalesef yumuşuyor. Bunun da oluşturduğu sorunlar şu oluyor mesela: tıklama mesafelerinde düşme oluyor. Yani switch bir nevi içeri doğru göçebiliyor ve bazen tıklama sorunlarıyla da karşılaşıyorsunuz. Bu deformasyon sizlerin kullanım ömrüne bağlı olarak bazen 1 senede olur, bazen 6 ayda olur, bazen 2-3 sene aynı performansta kullanabilirsiniz. Ama bu kişiye göre değişkenlik gösterir. Bu noktada Logitech biraz eksiye düşüyor açıkçası. Şahsen SteelSeries biraz daha farklılık yapmış. Uzun yıllar boyunca hissiyattan kaybetmemenize ve oyunlarda aynı stabil performansı yaşamanıza olanak tanıyor. Şu an SteelSeries bir puan daha hak etti ve skor 7-5 oldu arkadaşlar. Ama tabii ki şu switchlerin de sesini bir dinleteyim sizlere. Mesela SteelSeries'de optik manyetik anahtarlar biraz daha bana sert ve tok sesle geldi. Şöyle canlı duyun. Ama Omron'lar zaten daha ince, tiz ve biraz daha yumuşak basıma sahip. Her iki fareyi de zaten oyunlarda denedim. Oyun deneyimi noktasında şahsen bana çok ahım şahım farklar katmadı. Yani ikisi arasında kaldım diyebilirim. Yani sizlere kalkıp böyle yok Logitech daha iyiydi, yok SteelSeries daha iyiydi çok açıkçası söyleyemeyeceğim. Sadece SteelSeries tarafında tutuş bana daha rahat geldi, daha ergonomikti. Ama Logitech'te hafifliğinin farkını koyuyor gerçekten. Bu da su götürmez bir gerçek. Şimdi skor 7-5 arkadaşlar. Geriye değerlendirmemiz gereken iki husus daha kaldı. Bu iki seçenek zaten her şeye yön verecek açıkçası. Biri yazılım, diğeri ise fiyat. Her iki üründe yazılımı zaten biliyorsunuzdur. Logitech'e yıllardır alışkınız. Uzun süredir zaten belli bir panele sahip. Fakat Logitech yazılım tarafında her ne kadar güzel olsa da panelin iç kısmı gerçekten karmaşık. SteelSeries'in yazılımı ile kıyasladığım zaman SteelSeries daha kolay geliyor bana. Ama program kullanmaya alışkınsanız her iki yazılımı da rahatlıkla zaten çözersiniz. Yazılımın sağladığı artı dilediğiniz gibi makro ayarlamaları yapabilmeniz, hassasiyet ayarlarını detaylandırabilmeniz, Bunun dışında SteelSeries'in zaten öne çıktığı nokta yazılımla ayarlayacağınız 5 profili dahili belleğine kaydetmesi ve sonrasında yazılıma ihtiyaç duymadan bunu kullanabilmeniz. Açıkçası burada yazılım da öne çıkıyor SteelSeries ama ben buna da tamamıyla eşit bir puan vereceğim. Ama gel gelelim çoğumuzun dikkat ettiği nokta, o da fiyat. Tamam, herkesin bütçesi pahalı fareleri yetmeyebiliyor ama bazı kesim biraz paraya kıyıyor. Her daim oyun oynayan biri ise de diyor ki almışken kaliteli bir fare alayım diyor. Buraya geldiğimiz zaman Logitech'in zaten Superlight G Pro X faresi 2000 hatta bazen 2500 TL'ye çıktığı zamanlar oldu. Yani 2000 TL'nin altında daha ben bu fareyi satanı görmedim. Ama SteelSeries'in Prime Mini Wireless modeli şu an kampanyada mesela 999. Diyelim kampanya bitti. Onun dışında kampanyasız satış fiyatı bile 1300 TL'lerden başlıyor. Aradaki fiyat farkı 700 TL arkadaşlar. Böyle kolay kolay kazanan bir para değil. Sonuçta asgari ücretin 5'te birine denk geliyor 700 lira neredeyse. Tamam, parası olana koymayabilir diyeceksiniz ama kıt kanaat her ay kenara para atıp kaliteli bir fareye sahip olayım diyen kişiler de var. Şahsen eğer bu planlar içindeyseniz gerçekten fare alırken tüm bu unsurları göz önünde bulundurmalısınız. Tamam, Logitech hafiflik noktası da öne geçiyor. Kaliteli sensörü var. Kutu içeriği biraz daha zengin ama SteelSeries'in bu noktada özellikle Prime Mini Wireless modelinde öne çıktığı noktalar daha ergonomik bir sağ el tutuşu, pençe dediğimiz tuşlarda daha rahat ettirmesi, sensör kalitesinde 1 gram geri kalmaması, yerleşik belleğinin bulunması ve özellikle şarj süresinin Logitech'ten 30 saat daha uzun olması. Yani 10 gram daha hafif ama şarj süresi 30 saat daha fazla. Yani siz eğer 7/24 oyun oynuyorsanız 3 günde 4 günde bir kabloyu takayım, oyun esnasında şarjsız kalmayayım dediğinizde 30 saat demek sizlere bir gün daha fazla kazandırmak demek. Üstüne bir de 700, hatta kampanyada yakalarsam 1000 TL'lik fiyat farkını koyduğun zaman şahsen SteelSeries Prime Mini Wireless öne çıkıyor diyorum ve başka göze gerek duymuyorum. Ama burada tekrar şunu da belirteyim, ben hiçbir markayı bu videoda ön plana çıkarmadım. Yani param varsa ister Logitech alırsın ister SteelSeries alırsın. Ne alıp ne almayacağınıza ben karışamam. Yani ben deneyimlerimi, tecrübelerimi, bir fare alırken neleri kıyaslamanız gerektiğini, hangi özelliklerle bir karşılaştırma yapmanız gerektiğini detaylı bir şekilde sizlere gösterdim. Son karar her daim sizindir arkadaşlar diyorum ve videomu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.